Düşünüyorum. En başından beri zaten Adem'i destekliyorum. Çünkü Adem orada 3 kişiydik biz, daha çok yakın olan. Adem, Sabriye ve ben. Diğer arkadaşlar da evet çok başarılılar gerçekten. Hani hepsi zaten kendilerini kanıtlamış sporcular. Başarılı değil demek kimsenin haddine değil ama yani orada yaşanan bazı oyunlar vardı. Mesela gönüllüler tarafında bu tarz oyunları belki de kameranın dışında olduğu için çok algılayamadım. Ben onların içinde değildim çünkü. Ama ben kendi ünlüler takımında olduğum için bazı şeyleri daha iyi algıladım ve bizim strateji adı altında geçen şeylerin kirli oyunlar gibi geldi bana. Yani strateji gibi gelmedi. Daha kirli bir şey, daha farklı bir strateji yapılabilirdi diye düşündüğüm için. Yani ve bunları hiç bulaşmayan tek isim de Adem'di. Yani tamamen stratejisiz, doğruluk yolunda dümdüz ilerleyen bir insan olduğu için hani enlerin Survivor'ı ya, ben hep onu söyleyeceğim. Yani bugün de konseyde de her zaman da şunu söylüyorum. Bu enlerin Survivor'ı ise şimdi hayatta hep iki yol vardır. Birisi kolay yol, birisi de zor yol. İkisi de aynı hedefe çıkar ama zor yol belki seni yolundan edebilir. Onda bir daha zorlanman gerekiyor ama doğru bir duruş olması gerekiyor. Ben bu duruşun Adem'de olduğunu düşünüyorum ve şöyle, eğer enlerin Survivor'ıysa, en zorların Survivor'ıysa en zor olan yolu, yani stratejisiz, çok düz, şeffaf bir şekilde gidildiği zaman en zoru yapmış oluyorsun. O yüzden de yani Adem'i o yüzden yakıştırıyorum.
Peki.
Yoksa şunu da söyleyeyim, Serhat da hak ediyor.
Hı hı.
Sema da hak ediyor. Bence hepsi şampiyon oldu.
Zaten hepsi hak ediyor ki zaten sonlara kaldılar.
Evet, herkes yani bence son 5-6 Survivor'ın şampiyonlarıydı.
Teşekkür ederim.
Sadece bir kişi ilan edilecek.